Sen gördün mü yavruları? Hemen sol tarafta bak. Şimdi sağ tarafa geçti. Maşallah bugün de hava çok güzel. Tamam. Gel. Gel. Şimdi dur. Ha, Allah razı olsun. Dur, şunu da içine şey diyeyim de. Yok mu biri daha? Siz kimsiniz lan? Şşt. Gel. Sizin de mi karnınız aç? Tamam. Bunlara şunu azıcık koyun kardeşim. Allah razı olsun.
Şuraya dök. Şuraya. Biraz daha fazla. Hatırladınız değil mi? Boynunda ip olan anne ile yavru. Gel. Gel. Bugün bayramın birinci günü. Su doldurmaya geldik bebeklere. Şurada bir yavru gördüm. Sen yeni misin? Ne kadar da iyisin. Aç mısın? Gel. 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 Ama ne kadar iyiymiş. Vay kurban olurum seni yaradana vay. Aman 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 aman. Masum masum oturuyordu sevince. Sevinçli bir şeyde. Gel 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 gel. Gel. Gel gel. Ya masum masum oturuyordu. Vay kurban olurum seni yaradana vay. Vay vay. Vay vay. Ya bir masum oturuyordu orada, bir masum oturuyordu. Küçük ırk. Ya Allah'ım kimseyi sahipsiz etmesin. Bugün bayramın birinci günü. Arkadaşım geldi Antalya'dan. <laughs> Yardım edecek. Allah izin verirse. Allah insanı dostlarından eksik etmesin. İyi insan her zaman iyi olur. Kötü insanı da Allah canını alsın. Bu çok mu acıktıydın? He? He?
Heh. Ne kadar da iyi. Heh. Hı. İşte önemli olan onu görebilmek, onun duygularına tercüman olabilmek. Allah izin verirse bugün öğlen sonuna kadar besleme yapacağız. Ne kadar yapabilirsek. Sonra bayramlaşmaya gideceğiz yakınlarımızla inşallah. Ondan sonra da akşam tekrar çıkacağız Allah izin verirse. Bunlar bilmez bayramı. Bunlar yemek bekler. Bugün Yasin amcam neden gelmedi demesinler. Hadi bakalım gel. Hı. Su koyarız arkadaşlar bu miniye. Su tamam mı Serkan? Tamam mı su?
Tamam.
<laughs> Hadi bakalım. Ben geleceğim yanına, tamam mı? Bu küçük ırk arkadaşlar. Gel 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 gel. Korkma. <laughs> Gel. Sen kimsin? Gel. Gel bakayım. Gel. Gel gel kızım gel. Gel. Vay. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Abo. Gel. Gel gel. Gel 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 korkma. Bak kuzum. İşlerini de fark ettim. Vay kuzum. Bak bu da yeni. Serkan! Biraz mama getirsene. Bu da bak sahipliymiş. Zaten anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte bu çoban köpeği şimdi. Gel, özür dilerim, özür dilerim, gel. Gel, gel, gel. Gel. Vay kuzum. He? He, kuru mama.
Vay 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 vay. Gel. Gel. Şşt. Öyle yaparsan kızarım sana. Git yürü. Yürü git. Yürü git. Gel. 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 Kızım gitsene, sana verdim ya mama. He? Verdim ya sana mama. İnsanın sinir katsayılarını niye yükseltiyorsun? Dünyanın mamasını döktüm geldim lan. Yürü git. Yürü git. Hadi. Hadi kızım hadi. Hadi. Beni üzme hadi. Tamam hadi aferin sana. Tamam gel bir öpeyim gel. Gel. Üzüldüm buna ya. Bu da ayakta duramıyordu. Her tarafı uyuzdu, hatırladın mı bunu? Gel. Gel. Aç. Ama geliyor. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Korkma benden. Gel. Gel. Tamam. Korkma tamam. Tamam şimdi sana mama geliyor. Bu da yeni atılmış arkadaşlar. Bu da sahipliymiş. Boyunda tasma izi var. Tamam. İşte kulaklarını kesiyorlar. Böyle. Bunları inanın jiletle bıçakla kesiyorlar canlı canlı. Görmedim ama kimse kliniğe götürüp de kulak kestireni duymadım ben. Anladınız mı? Allah razı olsun kardeşim senden. Gel. Gel bu senin. Serkan'ım bir su alıp gelelim. Su bitti değil mi arabada? Ha, var mı arabada? Getir de sana zahmet. Şey. Gel, gel, gel. Gel. Su bulamaz burada. Çok zor ya. Bunlar çoban köpeği arkadaşlar. İşi bitince terk ediyorlar. Gel. Burada ne iş varsa. Yeşilliği görünce nasıl mutlu oluyor. <laughs> Gel.
Burada bulamazsın. İç iç sen suyunu. Serkan'ım, sana zahmet. O su kabı kalacak, mama kabını oraya dök. Al, ben orada bekliyorum seni. Orada bir tane uluyan bir yavru var. Belli. Bunlar yeni atılmış arkadaşlar. Bak, o bir tane var. Ondan sonra çoban köpeği, onu fark edebiliyorsunuz. Bismillah. Neden uludu anlamadım. He, bu da yeni. Gel. Korkma. Neyin var senin? Ha? Kalk bakayım. Hasta mısın? Onun için geldik, bunu gördük. Dur bakayım. Korkma benden, tamam?
Hı, gel bakayım. Gel. Abo, abo, buz gibi olmuş. Vay kuzu. Vay kuzu. Bu bayram nereye götürecek Allah'ım? Nereye gidecek Allah'ım? Nereye gidecek?